Sevgili Fatih Tezcan, kurumlarla ilgili aslında çok ciddi FETÖ terör örgütüyle ilgili bir mücadele var ve hükümet bu noktada elinden geleni yapıyor. Ancak elinden geleni yapmasına rağmen aksaklıkla devam eden ve FETÖ'cülerin üstünü kapatan bir takım unsurlar var. Kendini gizleyen veya uyuyan hücreler. Ne diyorsunuz bu işe?
Evet. İzleyenlerimize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. İnşallah hayırlara vesile bir şeyler konuşmak nasip olur bize bugün. Hayırla başlar, hayırla bitiririz.
Amin.
Türkiye'de hiç kimsenin zikretmeye cesaret edemediği bir durum var. O da şu. Çok yanlış bir algı bu. Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra Türkiye ne olacak deniyor. Sorduğun sorunun tam cevabını veriyorum. Konuyu hiç kaydırmadan veriyorum. Vermeye çalışıyorum. Ne olacak deniyor. Tayyip Erdoğan'dan sonrası sanki flu, belirsiz. Bu dava sahipsiz, Türkiye çaresiz kalacakmış gibi bir algı var. Böyle bir olgu var demiyorum. Algı var. Algı olgunun önüne geçmiş durumda. Ve bu mantık şöyle devam ediyor. Bak, Tayyip Erdoğan'dan sonra kimse yok. Ama bu Fethullah Gülen'in arkasında bazısı hoca efendi diyor, bazısı şerefsiz mendebur diyor. Bunun arkasında Amerika var, CIA var, İngiltere var, o var, bu var. Bunun arkası kalabalık diyor yani. Buna bir şey olsa da Osman gelir diyor, Mustafa gelir diyor, Abdullah gelir diyor. Sayıyorlar bir şey bile sayıyorlar. Şimdi bu çok yanlış bir algı. Yalnız bunu ayrıca bir konuşalım istersen. Not alırsan ayrıca bunu bir konuşalım.
Olur.
Ama buradaki bize dönük tarafı şu anda senin sorduğun sorunun cevabında şurada bizi kötü etkiliyor bu. Kurumlarda bir kendine güvensizliği geçtim. Tayyip Erdoğan'a güvensizlik zaten mevzu bahis değil. Bir tek Tayyip Erdoğan'a güveniliyor. Onu zaten geçiyorum. Devlete güvensizlik var. Bu bir. Daha da tehlikeli bir konu. Yaklaşık 100 seneden beri doğru düzgün iman terbiyesi, tırnak içinde iman terbiyesi almadığımızdan dolayı sen, ben, hepimiz almadığımızdan dolayı Allah'a güvensizlik var.
Şekilcilik.
Milletimizle Allah arasında bir sevgi problemi yok. Yalnız bu kurumlarda, bahsettiğim kurumlardan bazı musluk başlarında, bazı teknokrat, bürokrat musluk başlarında bir dava bilmezlik, bir iman eksikliği, bir Allah'a güvensizlik var. Sanki Tayyip Erdoğan'dan sonra bu dava yere düşecek ve Allah ümmetin kuzey ve kuzeybatı kapısı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahipsiz bırakacakmış gibi. Mütakiben ne oluyor? Bir boş vermişlik demeyelim, adı konmamış kayırmacılık, Ya ben bunu tanıyorum, bu FETÖ değil diyerek yalan söylemeler. Telefonları açarken korkmamalar gibi şeyler başlıyor. Muhakkak ben şimdi bunu aradım bu Ahmet'i kurtarmak için ama Mehmet için bari arayayım da Mehmet'ten de tam emin değil. Bu sefer adam yakmalar. FETÖ'yle alakasızken ya ben bunu tahminen veya yorum analiz olarak anlatmıyorum. İşin adli olarak en başındaki isimlerle görüşüyorum. Emniyetteki en başındaki isimlerle görüşüyorum. Biliyorsun sen de. Yani bunlar söylüyorlar zaten. Şimdi savcı alınıyor. Polis savcıya soruyor. Savcım diyor, bu savcıyı biz tanıyoruz. Bu niye alındı? Hakkında diyor böyle bir diyor ihbar var. Şimdi ihbar, itirafçı, gizli tanık, bunlar hepsi sıkıntılı mevzular biliyorsun. Hani gizli tanık peki, hani ihbarcı ne kadar yamanmak için, ne kadar çok özür dilerim, yalakalık yapmak için ne söylüyor, ne ediyor. Sonra bir de başka bir konu daha var. Yani bu örgütte olmanın kriteri ne şu anda? Bu hiç konuşulmuyor. Ben cemaatteydim, örgütte değildim diyor adam mesela. Dediği de doğru. Mesela adam tanınıyor. Hakikaten de cemaatteydi bu. Örgütte değildi. Ortalık çok kötü karıştı. Cemaat ne? Örgüt ne? Adamın hiçbir katkısı olmamış. Yani örgüte hiçbir katkısı olmamış. Cemaate para vermiş diyelim veya cemaate şöyle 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 faydası dokunmuş. Ama örgütsel anlamda bir aidiyet dersen girmiş. Ama kelime oyunu yapmamız lazım. Bak bunları ben söylüyorum yani Türkiye'nin. Yani biliyorsun bir şey konuşmaya gerek yok. FETÖ'yle ilgili olan durumun belli. Biraz sonra hatta bir tane tweet atmıştım. Müsaade edersen onu da izahını yapacağım da bu çorbalı bir tweet. Şimdi bak burada sıkıntı nerede biliyor musun? Adam dese ki sana benim örgütsel bir suçum olsa Silivri'yi değil idamı isterim. Ben vatan haini değilim. Ama benim cemaatle ilgim vardı. Ben oturdum din, diyanet dinledim, onu yaptım, bunu ettim. Beni neye göre alıyorsunuz? Bank Asya'da hesabım da vardı. Diyanet İşleri Başkanlığı Haca Umre'ye Bank Asya'ya para yatırtarak götürmüş. Hac Umreler mi iptal? Yoksa Diyanet İşleri Başkanlığı mı düştü? Diyanet İşleri Başkanı atayanlar belli, eyvah eyvah konu nereye gidiyor? Şimdi adam böyle dediğinde ne diyeceksin? Bu adama ne cevap vereceksin? Vermeseydin kardeşim dedin diyelim. Mesela en şeyimiz o ya kardeşim bilmiyor muydunuz? Ya dese ki adam devlette şu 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 isimler zaten verin dediler bize. Şimdi benim öyle konuştuğum isimler var ki. Diyor ki beni filanca aradı diyor. Ya o filanca şimdi mesela FETÖ'yle mücadele bilmem nerede. Peki bunların cevapları nerede? Ben ne anlatmaya çalışıyorum? Filmin sonu. Filmin sonunda Allah bir kere bu ettiği zulümleri FETÖ'ye, cemaate adı neyse oraya koymaz da yalnız dikkat et. Zulme bulaştığımız kadar yeniliriz.
O çok önemli ama.
Heh. Yani biz hiçbir şart altında zulmedemeyiz. Bizim böyle bir tatlı, böyle bir cennetlik dezavantajımız var.
Kimseye demek.
Bunun adı cennetlik dezavantaj. Biz zulmedemeyiz. Bize zulmedebilirler, biz direniriz. Bu ayrı konu. Ama şu anda iki üniversite bitirmiş kadın, 60 yaşlarında dizüstü falan etek falan giyen bir kadın yani. Böyle bir seküler bir kadın ömrü boyunca Fethullah Gülen'e sövmüş. Öğretmen, bütün öğrencilerinin öğretmenleri, velileri, anaları, babaları demişler ki çocuğumuzu nereye gönderelim? Vallahi demiş Fethullah Gülen'in okullarına gönderene pis sinsi yılan münafığa gönder ne yaparsınız? Bu kadın dibine kadar Atatürkçü.
FETÖ'den mi?
Ha. Ama beni iki kere aradı. Birincide alındım dedi, ikincide intihar edeceğim. Son kez sizi arıyorum dedi, ben ikna ettim. Vallahi billahi. Görevden bir saat bile alamazsın. Bu kadın meslek aşığı bir kadın. Bu idealist. E şimdi bunu kim ihbar etti? Bu kadını kim ihbar etti? Bu kadın nereden? Ha, demek bir ihbarcı var. Bu kadını ihbar edeni aldınız mı? Bu kadını ihbar eden bana göre FETÖ. Çünkü bu kadın ömrü boyunca demiş ki bunun okuluna göndermeyin. Nereye gönderin?
FETÖ düşmanı.
Ya kadın maklube diyemiyor. Makbulelerini yemedim diyor telefonda. Başladım gülmeye, tövbe estağfurullah. Sinirim bozuluyor.
Buna benzer bir şeyi hatırlatayım mı?
Makbule bilmiyor kadın yani, hiç oturmamış.
Maltepe'de bir öğretmen aslında PKK'lı ve sempatizanı FETÖ'den dolayı atılmış. Kadın, bu da bunun benzeri, diyor ki beni PKK'dan yargılayın, HDP'den yargılayın, beni diyor aşağılık olarak örgütün şeysinden yargılayın ama ne olursunuz beni FETÖ'den atmayın diyor.
İşte benim bildiğimi söyledim. İdam edin diyor mesela. Ama diyor beni buradan almayın diyor.
Yani
Şimdi bunu diyen FETÖ'cüler de var. Ayrı konu. Yalnız burada konuşmamız gereken bambaşka bir yer var şimdi. Bu işin yavrum benim şu anda yaptığım ağız ne ağız?
evet.
İşte halkımızın hepimizin bildiği toplumda zaten konuşulan bir şey. Gel bakalım şimdi konuşulamayanı konuşalım.
Evet.
Ahmet Kara. İstanbul imamı deniyor. Yalan. Türkiye'deki bütün konnekleri sağlayan imam buydu. Hocaydı kendisi. Nerede? Türkiye dışında. Benim Ömer Turan'la 2014'ün ya Kasım ya Aralık ayında TGRT'de bir programım var. Bak tescilli rezaleti anlatıyorum sana. Ahmet Kara firar etti dedim. Ömer Turan da yo firar etmedi dedi. Bak yani o kadar ben bunu gülüyorum. Yani bu artık biz sinirden gülüyoruz. 2014 diyorum. 2013 değil. 17-25 olmuş. MİT'in başına bu adam geçecek. Bizim listemiz budur diyerek Abdullah Gül'e liste gönderen Ahmet Kara Türkiye'de 2014 sonu bir sene geçmiş 17-25'ten.
Altyapısını hazırladılar.
Ve bu hükümet, yani AK Parti varken Ahmet Kara çıktı gitti. Emre Uslu 8 sene Brennan'la, ama sen Twitter'dan keçi sakal tweet atıyorsun. Geç. CIA ile Fethullah Gülen'in bir, tekrar söylüyorum, bir numaralı sırdaşı Emre Uslu 17-25'ten sonra çıktı. Tuncay Opçin tedbirat hangi savcının koynuna hangi kadın atılacak bilmem ne 70 türlü pislik.
Ya buna benzer
Hepsi Tuncay Opçin. Nerede? Sugarland. Dalga geçer gibi. Sugarland. Aylık geçim 50-100 bin lira arası. Amerika Birleşik ne zaman çıktı?
arabalarla tur atan
17-25 Aralık sonrası Sugarland'e gidiyorsun, iki tur atıyorsun, polis çeviriyor. Arabayla yabancıların bile rahat gezemediği bir yer. O kadar sosyete. Yani en üst düzey bir yer.
seçkinlerin yeri.
Şimdi seçkinlerin yeri. Şimdi bunlar ne zaman çıktılar gittiler?
AK Parti'nin en önemli olduğu süreçlerde.
İstanbul İstihbarat. Bak tek tek. 20 milyonluk İstanbul İstihbarat'ın başı, isim vermiyorum yine ben buradan, Ahmet Kara'yı fakirden öğrendi bir çay içer. Ben olmasam Ahmet Kara'yı bilmeyecek istihbarat. Ne kadar acayip.
Ya bu nasıl bir akıl tutulması?
Neyin tutulması?
Bu nedir? Yani bunu bu kadar uyutan nedir?
Yok be abi, hangi akıl tutulması?
Ama yani bu nedir?
Akıl tutulması yok. Korku, korku. Korku.
Ama az önceki bahsettiğiniz işte Tayyip Erdoğan sonrası her şey flu.
Korku, korku, korku ve ihanet. Biliyorsun şimdi bu kelimeler de garip.
Baştan sona ihanet.
Korkuyla ihanetin arasında soğan zarından ince bir zar vardır. Çok ince bir çizgi vardır. Korku, yarın ne olacak? Korku bu korku. Bir de çok başka türlü de bir işgüzarlık var. Onu hiç konuşmadık. Açayım mı biraz?
Buyurun.
Fethullah Gülen diyor, hain diyoruz diyor, terörist diyoruz diyor. Bak mesela bu konu uzun ve güzel bir konu.
En güzeli de Vaiz miydi?
Şu yok. Şimdi şöyle diyor. Biz diyor terörist diyoruz. Biz diyor vatan haini diyoruz diyor. Peki diyor Fethullah Gülen ne yaptı da böyle oldu diyor. Dinledi diyor, onu yaptı, bunu yaptı. Peki diyor kökenine bir inelim o zaman bakalım diyor. Fethullah Gülen Türk devletinin adamıydı diyor. Fethullah Gülen Fuat Doğu'nun talebesi diyor. Fuat Doğu MİT'i kuran diyor. İşgüzarlık derken bak ne kastediyorum, nereye gelecek işin. Bunu televizyonlarda ilk defa konuşuyor şu an bu konu.
Ha, bu çok önemli bir başlık.
Fuat Doğu'nun da başı Reinhard Gehlen diyor. O da onun öğrencisi diyor. Reinhard Gehlen CIA'yı kuran, arkasından BND'yi kuran adam. Onun öğrencisi Fuat Doğu, MAH'tan sonra MİT'i kuran adam. Fuat Doğu'nun beraber oturduğu Vehbi Koç rejimi kuran 4 aileden birisi. Atatürk ailesi diye bir aile var mı? Yok. Mustafa Kemal var, aile yok.
Kılıf var.
Peki kimler var? Bernardete'ler var.
Nahumlar var, Koçlar var, değil mi? Bunlar var.
Kohenler var.
Vehbi Koç masada, Fuat Doğu masada, Fethullah Gülen masada, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagür masada diyor. Şimdi bak bunu günümüzde hiç halkımız bilmiyor, medya bunları konuşamaz. O ancak Akit TV'de sen ben. Giremez kimse bu topa. Şu girdiğime ben de sıkıntılı benim girmem de beni biliyorsun. Allah bize korku yaşatmasın.
O konuda hiç sıkıntımız yok.
Diyor ki Fethullah Gülen bir cemaat lideri mi yoksa Alman istihbaratını, Amerikan istihbaratını ve Türk istihbaratını kuranların buradaki adamı, Türk devletini kuranların adamı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aslında bizatihi kendisi mi diyor Fethullah Gülen sevgili Sabri Balaman. Buradan geliyor. Ne yapmış diyor peki? Komünizmle Mücadele Derneği'ni kurmuş. Ne var ki bunda diyor.
Ne ayak?
Dinle şimdi. Diyor ki ne var bunda? Amerikan İslam'ı mı? Amerika diyor. Hristiyan, ehli kitap. İslam'a göre bile baksak diyor. Bir yanda Amerika var, bir yanda Rusya. Rusya diyor komünist, kafir. O zaman diyor bu ehvenişer. Amerika ehvenişer diyor. Evet. Bak şimdi. Oldu mu Fethullah Gülen bizatihi devletin kendisi? Oldu mu bizim kırık yok emniyet müdürü, yok MİT'teki bilmem ne isim, yok bilmem ne oldu felsefeci. Kendi kendine bir çıkarım yaptı. Seçilmiş Cumhurbaşkanı mücadele ediyor. Başbakan mücadele ediyor. İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü mücadele ediyor. Ama musluğun bir başında da bu bizim anlattı, bunları anlatan adam var. De hadi bakayım otur ne anlatacaksın? Ben bu görüşü savunayım. Burada izleyicimiz kalsın, sen de hiç bunu konuşmadık. İlticaen bir yürüyelim. Hadi bana bir diş geçir bakayım. Nasıl diş geçireceğim? Anlatıyor. Buyurun diyor, bu kadar okullar açtı. Türk devleti ismini duyurdu diyor. Bunu burada söylüyor. Ha diyeceksin ki peki bu adam kafede, efendim kurum dedin ya, kurumda ne diyor? Haindir, gereği yapılacaktır diyor. Ama hoşaf soğutma taktiği dediğimiz yani oyalamalı, hani ayarlı, ayarlı gidiyor.
O yalan. Nabzı güzel veriyorlar ama.
Nabzı güzel veriyor. Şimdi adamın anlamadığı şey şu. Kardeşim sen MİT'in kurucusu Fuat Doğu diyorsun ama Fuat Doğu 1960'tan sonra 7 sene Portekiz'e gönderildi. Karanfil Ülkesi diye kitap yazdı mesela orada. Fuat Doğu'nun Türk devletindeki katkılarının, dikkatli konuşuyorum bir de çok ince bir adam, çok ince bir konu. Fuat Doğu'nun Türk devletini ilelebet temsil ettiği yargısına nereden vardın? 1, 2, Yaşar Tunagür'ün kim olduğunu sen nereden biliyorsun? Arka planını nereden biliyorsun? 3, Komünizmle Mücadele Derneği'ni kurdu diye, senin perspektifine göre Amerikan İslam'ı daha faydalı diye bu ülkede ılımlı suya sabuna dokunmayan bir yapı istiyor biliyorsun Amerika. Bunun için ben Amerikan İslam'ı diyorum. Hani belki yanlışımız varsa düzeltilsin ama İslam'ın osubusu olmaz diyorlar. Derdimizi nasıl anlatacağız peki? Sen bu çıkarımları nereden yaptın? Senin bir silsilen yok mu?
Senin görevin felsefe mi yapmak, devlette maaş alıp vazifeni görevini mi yapmak? Biz senin kadar bilmiyor muyuz? Devlet senin kadar bilmiyor mu? Biliyor. Peki bu verdiğin ayarlar ne? Ahmet Kara neden dışarıda? Neden sorguya alınmadı? Emre Uslu neden bırakıldı? Tuncay Opçin neden bırakıldı? Tarık Toroslar, bütün medya neden dışarıda? Sen geliyorsun 60 yaşında ODTÜ mezunu, demin anlattığım kadın ODTÜ mezunu benim. İlkokul öğretmenini alıyorsun. Ha. Burada bir başka husus daha var. Bu felsefeyi yapanların Türk devletinin elemanı olduğunu nereden biliyoruz? Amerika Birleşik Devletleri'nin, İran'ın, İngiltere'nin buradaki elemanları olmadığını nereden biliyoruz? Fethullah Gülen'e hoca efendi diyeceksiniz. Ehli sünnet alimlerden okumuştur, hüsnü zannımız vardır diyenlerin. Bunlara bu dedirtildi. Bu dedirtenlerin Londra İslamcıları olmadığını nereden biliyorsun? Mehmet Akif'in bir tane şey var. İlla açalım onu mu okuyalım? Sizin bütün şekliniz şemaliniz şekilcilik. Neden burada bambaşka bir yere hızlıca gelmek zorundayız? Mesele vallahi billahi tillahi tallahi Fethullah Gülen değildir. Şu anda Türk devleti reaksiyon koymakta, farkında mısın? Aksiyon değil. Biz reaksiyon koyuyoruz. FETÖ'ye karşı reaksiyon koyuyoruz. Amerika'ya karşı reaksiyon koyuyoruz.
Ya bu FETÖ'yü vitrine koyuyoruz. Arkasındaki bütün şeyi kamufle ediyoruz.
Hayır hayır, başka bir şey diyorum.
Yani.
Türk devleti şu an aksiyon koymuyor. Reaksiyon koyuyor. Sen şu an pansuman yapıyorsun.
Evet.
Yarayı alıyorsun, atmaya çalışıyorsun. Sen sağlıklı bir vücut nasıl olur? Bunu vazetmiyorsun. Bunu anlatmıyorsun.
Sorunun kaynağına inmiyor.
Yok Fethullah Gülen'le birebir aynı şeyleri söyleyenler, aynı hatta daha da ileri gidenler, onların filmleri çekiliyor. Bak başka şekilde bir arz etmeye çalışayım derdim istersen. Sen dünyaya aha buyur, din budur, seyret ey dünya, devlette budur diyebiliyor musun şu anda? Diyemiyorsun.